Arkadaşlar geride bıraktığımız sezonlarda önce Reyhan, daha sonra Hikmet Bey ve şimdi ise Emir Yemin dizisinden ayrılacaksa Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yaşanan son olaylardan sonra yeni sezonda Emir'in yerine kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam edip kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Geride bıraktığımız sezonda Feride için Emir'in canına kıymak isteyen Ümit'in yeni sezonda sonu gelecek mi? Ve yeni sezonda tüm gerçekleri öğrenen Tarhunlar ise yeni sezonda Ümit'in sonunu getirecekler mi? Ve yaşanan bu bölümlerle beraber yeni sezonda ise Songül'ün de tüm oyunları ortaya çıkacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yeni sezonda Emirsiz bir Yemin dizisi olmaz, Emir olmaz ise bir Yemin dizisi izlemeyiz diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda Ümit ne kadar Emir'in canını almak istese de bu oyununda yine başarılı olamayacak. Fakat artık Ümit'in de sonu gelmeye başlayacaktır arkadaşlar. Ve yeni sezonun ilk bölümlerinde yavaş yavaş kendine gelmeye başlayan Emir ise Ümit'in sonunu getirmeden önce Songül'ün de tüm oyunlarını ortaya çıkaracaktır arkadaşlar. Yaşanan bu bölümlerden sonra Yemin dizisinde hem Ümit'in hem de Songül'ün sonu gelecek. Az da olsa güzel ve mutlu bölümler bizlerle beraber olacaktır arkadaşlar. Yeni sezona bu ikili devam edecekse Yemin dizisi final yapsın diyenler yine videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.